Anneciğim bak bunların uçlarını böyle bastırmadan yaz. Kırılıyor yoksa. Kız ne yazıyorsun öyle gayretli gayretli?
Ya bakma, sürpriz hazırlıyorum. Kapa gözünü.
<laughs> İyi tamam kapatıyorum tamam. Ay çok merak ediyorum ne yazıyor acaba bu kız?
Aç şimdi gözünü. Sürpriz!
Aa! Anneciğim seni çok seviyorum. Bana yarın börek yapar mısın? <laughs> Ay çok hoş, çok hoş. Ben de seni çok seviyorum. Ayrıca seni veren Allah'a kurban olayım. Yarın sana da börek yaparım. Tamam, neli yapayım? Patatesli yapayım mı gene?
Patatesli, bir de peynirli. Okulda Hasan var, o peynirli pis seviyor. Ona götüreceğim. Bir kere götürmüştüm, çok sevmişti.
Hasan kim ya? Nereden çıktı şimdi bir anda Hasan diye biri? Hı? Fadik değil mi ya? Ha? Niye öyle telaşlı telaşlı yürüyor? <laughs> Ne oldu?
Ben biliyorum Fadik ablamın nereye gittiğini.
Aa, öyle mi? Nereye gidiyor?
Öpüşmeye gidiyor. Ne öpüşmesi? Raşit abiyle sevdalı onlar.
Öyle miymiş? Öyle miymiş? Öyle miymiş? Sevdalı mıymış?
Çamaşırlıkta buluşuyorlar. Ama kimseye söyleme, tamam mı?
Gel bakalım biraz konuşalım gel. Şimdi anneciğim, insanlar birbirlerine sarılabilirler. Birbirlerine sevdalanabilirler. Ancak bu Fadik ablanın yaptıklarını kimsenin bilmesi gerekmiyor yani. Hele öpüştüğünü falan yani hele Gaffur baban falan hiç bilmek zorunda hiç değil. Niye? Çünkü Fadik abla üzülebilir.
Söylemem, merak etme.
Of, aferin sana, öp bakayım. Aferin.
Ne yapacağız biz Raşit? Biz ne yapacağız ya? Ya büyük hanım var ya yarın öbür gün anlayacak bileziklerin olmadığını, soyulduğunu fark edecekler Hamine'nin.
Yani hemen öyle kötü şeyleri düşünme. Ya belki anlamazlar ha.
Nasıl anlamazlar Allah aşkına? Buradan buraya, buradan buraya bilezikleri vardı Hamine'nin ya. Büyük hanım an meselesi fark etmesi, an meselesi. Kıtır kıtır kesecekler beni. Kıtır kıtır. Ay Allah. Ay.
Vallahi düşündükçe ağrı giriyor karnıma. Allah'ım. Vallahi büyük hanım beni hulara bile göndermeyecek. Çukurova'dan sonra.
Ne diyorsun çiçeğim ya?
Fadik sen hamile mi kaldın? Ah akılsız Fadik ha.
Ya ne diyorsun sen ya? Ay çiçeğim Allah'ını seviyorsan bak ya şu haline bir bak hele. Sabahtan beri kendini harap ettin ha. Ya bir bak hele bana. Ya yaşlı kadındır, hastadır ha biliyorsun. Ya aklı bir gidiyor bir geliyor ha. Ya bir bakarsın belki kaybetti sanarlar.
Ya onca bileziği nasıl kaybetti sansınlar Raşit.
Ya Hamine ana diyorsun ha. E kadın kendini kaybediyor. Yani bilezikler mi kaybetmeyecek?
Bak kimseye söylemek yok ha. Sakın. Beni biraz seviyorsan.
Ya o nasıl laf ya? Ay çiçeğim Allah'ını seviyorsan. Ya ben seni sevmez miyim? Gel. Ya sen meraklanma. Vallahi kimseye söylemem ben.